Paylaşmıştım siz nasıl nasıl şey yapacağımız. İlk önce buradakilerden birisini seçiyoruz. Nasıl video çekeceğiz? Buradakilerden birisini seçiyoruz. Girdikten sonra zaten oluyor. Girdik, giriyorsunuz. Girdik, giriyorsunuz. Herhangi birisini. Bunu şu an istemiyorum. Giriyorsunuz, giriyorsunuz, giriyorsunuz. Bakın. Buradan şu şura yok canım istemem. Şuraya tıklayarak öyle tıklayarak tıklayarak şur tıklayarak yapabilirsiniz. Çok kolay ve bir basit. E bu video çok kısa olmasın diye çok kısa olmasın diye melon videosu çekeceğim arasına. E bu sırada arkadaşlar e bu sırada arkadaşlar diğer yarısı. Gel lan buraya. Kaç. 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 Kaç kaç kaç. İşte kaç. Kaçmam lazım. Ne diyor? Duralım şöyle. Ben neden böyle uğraşıyorum ki? Ben neden böyle uğraşıyorum ki? At bıçağı elimden. Alayım benim telefonu. Alo birader, çeviriyor musun? Tamam, onu, onu sıkıştır. Ben kaçıran adamı. Hadi görüşürüz, bay bay. Hemen geliyor. Hop birader, nereye? Abi yolundaydın. Gelin. Ah. Ah, sen kimsin lan? Melon, Melon'un arkadaşıyım. Melon aradı beni, söyledi. Seni geberteceğim. Geber mal. Geber mal. Tam Melon'un yanına gitmem lazım. Melon. Melon burada mısın? Önemli bir haberim var. Önemli haber şu ki Önemli olan şu ki öldürdüm. Öldürdüm. Aa, Melon. Seni öldürmek istiyorum. Hem de kendi bıçağınla. Öldürelim. Şunu al bu darbeyi. Bu darbeden sonra sana kalabilirsin. İndisin. İndin. Evet. Şuraya dönüp kendimize bakalım. Hı hı. Artık yoluma devam edebilirim. Sen yarıyorsan. Geçelim. Bu melonu ölümsüz, bu melon o bizden yapabiliriz. Onun beynini yıkayıp. Devamı üçüncü bölümde.